Kıymetli dostlar, tesbih sevdalısı arkadaşlarım, abilerim, dostlarım. Şimdi ilk işlerimden olan ve paylaşmış olduğum videoda bir iki üç kere güncelleme yapmak durumunda kaldım. Zira hani satılanları güncelleyip tekrardan video çekme ihtiyacı duyduğum, daha video yüklenmeden tamamı satıldı. İlgi ve alakanıza tekrardan çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir üst segment diyebileceğim ve yine satışa sunacağım ekstra bir tane Dual Grup Blackwood, iki tane Katalin, iki tane de bakalit olan bir çalışma paylaşacağım. Bir tane bakaliti en son paylaşacağım. Çünkü o özel, ona özel bir fiyat istiyor olacağım. Hemen vaktinizi almayayım olaya. Şöyle bir tane Blackwood'um var. 9.5'a 12, 21'li. Böyle şirin. Yapı olarak hafif bir malzeme. Ama çekimi keyifli. Ama dediğim gibi yani hani öyle kukalardan falan alıştığımız bir ağırlığı yok. Buna kutusuz kargo dahil 1000 TL istiyor olacağım. Bilginiz olsun. Diğerlerindeki söyleyeceğim şimdi Katalinlerde iki tane Katalin'im var. 2000 TL kutu gönderim dahil bunlara. Şöyle bir çikolata diye adlandırdığım şöyle bir çalışmam var. 8.5'a 11.5, yani 9-12 olarak çalışıldı da işte zımparasıydı vesairesiydi. 8.5'a 11.5, hatta onun üzerinde rakamlar da ben düz hesap yapıyorum. Böyle oturma sistem, palafren, güzel bir Katalin. 2000 TL kutu ve gönderimi benden. Kutu istenmemesi durumunda biliyorsunuz 300 TL düşüyorum. Dolayısıyla 1700'e gelir Katalin. Şöyle bir Katalin'im var. Bunun bir açık tonu vardı. İlk videoda bunlarla ilgili video çekeceğim diye tanıtımda o hemen beğenildi, satıldı.
Bunda da çok güzel renk dostlar, böyle sedefli gibi çok değişik bir katalin. Yine oturtma, pala, değişik bir, benim kısa gümüşlü imamelerime benzer bir imame çalıştım bunda. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız dostlar? Benim efsane bir tane lacivert böyle vişneli şeffaf bir malzemem vardı. Bu koyular aslında koyu vişne de burada net diyemiyorum, belli olmuyor ışığın şeyinden ya da çok hafif belli oluyor. Ona benzer bir malzeme, sadece şeffaf değil dostlar. Diğeri tabi bakalit, bu katalin diye adlandırıyoruz. Ondan sonra bu da aynı şekilde 2000 TL. Kargo kutu dahil, kutu istenmez ise 300 lira düşerim. 1700 TL'ye de buna hayırlı olsun derim. İlgilisine, isteyene, meraklısına. Sonra bizim videolarında sıkça bahsettiğim Ömer Faruk kardeşim var. Ona bir Galaxy diye bir tesbih sattıydım. Katalin adı altında. Fakat Katalin değil bakalit olduğu ortaya çıktı. Renk değişiminden kaynaklı tabii bu yorumu yapıyorum. Yoksa Katalin, bakalit o anlamda kimyager değilim ya da herhangi bir test yaptırmışlığım yok. Ama evrimleşmesine binaen yaptığımız yorumlar tabii bunlar. Çok da tecrübeli değilim. Hatalıysam daha doğru bilgisi olan varsa da yorumlarda paylaşsın. Bizler de izleyicilerim de öğreniyor olsun. Şöyle değişik bir rengi var. Şeffafa doğru gidiyor. O yüzden bunu Katalin grubundan ayrı tuttum. Diğer Galaxy'nin malzemesine benzer bir malzeme. Sadece renkleri farklı. Ama durduğu yerde şeffafa doğru gidiyor. Bunu yapalı herhalde 2 ya da 3 ay olmuştur. Videolarımda mevcut. Böyle değişik. Ha, bu arada özür diliyorum. Çikolatanın 8,5 11,5 dedim. Okyanus mavisi diyeyim buna. Bu da 8,5 12 ölçüleri. Ondan sonra şu eski Katalin. Bu arada bu elimdeki şu an tanıtımını yaptığım Fatih Usta'dan alınan bir malzemedir.
Bunun işte apak zincir mi diyorlar, işte paslanmaz, kararmaz. Böyle iki yedek sikkeli şeylerini de görüyorsunuz. Vişneye doğru, daha doğrusu vişnemsi bir renk var içerisinde. Herhalde oraya doğru evrimleşecek. Emin olmamakla birlikte. Böyle 3300'de bunun fiyatı var. Gönderim kutu dahil. Bunda da kutu istenmezse 3000 liraya, buna da hayırlı olsun derim. Çok güzel rengi var dostlar. Burada videoda tabi çok net belli olmuyor olabilir. Ama çok güzel bir malzeme. Çekimi de çok keyifli. Böyle bir tane çalışmam var. Ondan sonra müsaadenizle şuradaki çalışmaları şöyle bir kaldıracağım. Çünkü asıl özel tespihe geleceğim. Bunda herhangi bir pazarlık payı yok. 7500 lira para istiyorum. Kutusunu almazsam olur mu tarzında olmaz. Kutulu gelecek isteseniz de istemeseniz de. 7500'ün altına da inmeyeceğim. 3 ay önce değiştirilebilir sistem diye bir tesbih paylaştıydım. Bakalit. Şu arada konuşurken değiştirilebilir sistemli bir tesbih paylaştıydım. Bakalit. Sistem kısmı değiştirilebiliyor. 3 ay önce yükledim. YouTube videosunda bir videoyu izleyin lütfen. Oradaki tespihin rengine bakın. Bir de 3 ay sonra çekilmeyen bir tesbih durduğu yerde karanlık ortamda, yani doğrudan güneş ışığına da maruz kalmamış halde gelmiş olduğu renge bir bakın. Instagram'da da öncesi sonrası tarzı paylaşım yaptım. Şurada şeffafa dönmüş olanları görüyorsunuz. O vişneyi andırıyor. Bu iki farklı bakalit malzemeden meydana geldiydi arkadaşlar. Bir tane açık mavimsi, mavi tona yakın bir tesbih yaptıydım. O tesbihte iç kısımlarını istediydi tesbih sipariş eden kardeşimiz. Yani mat olan kısmı. Dolayısıyla şeffaf olan kısımları yarı saydam, yarı mat bizde kaldıydı. O ilk videoyu izlerseniz ya da görsellere bakarsanız Instagram'daki ne demek istediğimi anlayacaksınız. Diğer şu yeşile dönmüş olanlar da o mavi tonun, daha doğrusu turkuazın yine şeffafla açıklı kısmından kullandığım malzemelerdi. Böyle bir prototip yapacağım diye kalan malzemeleri değerlendirmek istedim. Değerli malzemeleri. Bunun 9-12 ölçüleri şöyle Hitamesi işte harici sikkem. Gerçi onu da artık yeniledim. Mevcut sikkemi kullanıyorum artık. Harici yapmıyorum. Şundaki tek özellik şu. İmameyi söktüm. Şöyle gümüşüyle beraber yeni bir imame yaptım. Bu şekil çektim. İki tane yedek sistem habbesi var. Bir tane de harici imzam var. Gördüğünüz gibi yedeğin de rengi değişmiş. 3 aylık bir süre dostlar çekilmeden karanlık ortamda, yani bir eldeydi. Bir iki gün Utku'yla da istişare ettim. Bir iki gün çektim dedi. Ondan sonra kaldırdım dedi. Kutusunda duruyordu. Bu hale gelmiş. Dediğim gibi 9-12 ölçülerinde prototip diye adlandırdığım değiştirilebilir sistem özellikli bakalit, kendiliğinden renk alan <laughs> bir tesbih. Kutusuyla gelecek. 7500 lira son fiyatıdır. Almak isteyen arkadaşa hayırlı olsun. Keyifle çekecek, emin olsun verdiği parayı sonuna kadar hak eden bir tesbih, bir malzeme. Daha nereye doğru evrimleşecek renk çok merak ediyorum. Dediğim gibi o fiyata satılmaz ise de sorun değil. Kendi koleksiyonumda çok güzel yer tutacağına eminim. Kendi koleksiyonumda tutmaktan da keyif alacağıma eminim. Evet, tekrardan ilk eski işlerime göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ediyorum. Fiyatları uygun tutmaya çalıştım. Bu son bir üst segment dediğim, biraz daha tecrübe kazandıktan sonra yapmış olduğum ve malzemelerin de biraz daha pahalı olduğu şu an tanıtmış olduğum tesbihlerde keyif alacağınızı düşünüyorum. Dolayısıyla onlarda da fiyatlar uygun diye düşünüyorum. Son paylaştığım değiştirilebilir sistem için kavga etmeyin. <laughs> Prototip kim alacaksa hayırlı olsun. Çok keyifle çekeceğine eminim. Üzerindeki gümüşü kendi zevkine göre değiştirebilir. Bizde yani benim taktığımda şöyle bir gümüş var. İşte gümüş paralar gibi. Farklı bir gümüş şuradan açıp değiştirebilir. Ya da dediğim gibi şuradan söküp hemen gene bir hava yapayım. İşimiz gücümüz hava.
Şöyle gördüğünüz gibi sistem tesbihe dönüyor. Rengi çok güzel. Önceki videosunu mutlaka izleyin. Dediğim gibi Utku kardeşime bir değiştirilebilir sistem, böyle bir şey yaptım. Bir bak demek adına gönderdim. Bir iki gün o çekti. Kendi söyleminden hani dedim acaba çekti de bu hale mi geldi? O da yok abi dedi. Sadece 2 gün öyle bir takıldım, sonra kutusuna koydum dedi. 3 ayda böyle bir hale gelmiş. Çekilse neler olacak neler. Artık şanslı kim ise, kimin olacaksa çeksin de görsellerini paylaşsın, görelim. Teşekkür ediyorum. Tekrardan ilgi ve alakanıza. Takipte kalın lütfen. Bu tesbih yapımlarım devam ediyor. Bu usta çıldırdı, ustalık ücreti almadığım, ustalık ücretini tamamen kullanıcılara bıraktığım sistemim devam ediyor. Onlara şimdi tesbihler yetiştiriyorum. Tesbihler bakalit, Fatih Usta'dan aldığım bakalit, objeler yani kıymetli ürünler dostlar. Orada Instagram'da altlarına, hatta videosunu çekerken de altlarına ve açıklamalarda malzeme maliyetini vesairesini söylüyorum. Emin olun çok samimiyim o bahsetmiş olduğum rakamlarda. Çok daha farklı fiyatlara bakalitlerde yok mu? Vardır. Ama ben bilmiyorum. Bildiğiniz öyle kaliteli bakalit satan yer varsa paylaşın. Orayla da iletişime geçeyim. Oradan da daha uyguna alabilirsem malzemenin maliyet fiyatlarına yansıtıyorum. Yani daha ucuza aldım diye fiyatı sabit tutmuyorum ya da fiyatı arttırmıyorum. Bundaki amacım çünkü o değil. Bundaki amacım, onu da tekrarlamış olayım videosunu izlemeyen dostlar için. Mezatlarda ne olduğu belli olmayan malzemelere verilen paralara acıyorum. Çünkü heveslisiniz, bir tesbih sevdası var içinizde, bende de var. Nitekim oturdum işte sabahtan akşama kadar atölyedeyim, tesbih yapıyorum. Daha güzelini, daha kullanıcı dostu nasıl yapabilirimin peşindeyim. Yani çok tasarım bir imame de yapabilirim ama 3 gün sonra kırıldıktan sonra bir kıymeti yok. O yüzden imameye çok şey anlamında önem vermiyorum. Yani böyle grift, girintili, çıkıntılı böyle tasarım. Çünkü şey tesbih yapmıyorum dostlar. Ne diyorlar ona?
Koleksiyonluk tespih yapmıyorum. Yani nasıl koleksiyonluk tespih yapmıyorum? Tabii koleksiyonunuza koyuyorsunuz. Allah razı olsun ama şimdi koleksiyonluk tesbih dendiğinde bende işte sistem habbeleriyle, hitamesiyle, işte böyle tasarım imamesiyle, ondan sonra biraz daha iri boy ya da malzemesinin değerine göre malzeme çok kıymetli bir malzemedir. İri boy çıkmıyordur, daha küçük boydur gibi ama belli bir geleneksel izler taşıyan şeyler benim açımdan koleksiyonluk. Onları da kutusunda koyarsınız. Böyle günlük yanınızda taşıyıp cebinizde taşıyıp çekmezsiniz. Bendeki tesbihlerde özellikle şu sistemde çekerken ben rahatsız oluyorum. Yani çekemiyorum, rahat çekemiyorum. O yüzden hani şu çok püsküllü de bana göre değil de bu dediğim gibi prototip olduğu için şeyini değiştirmedim. Direkt bu şekilde ilk tasarladığım haliyle bırakıyorum. Özelliği de o zaten. Ama benim diğer gümüşlü tesbihlerimi gören dostlarım bilir. Bir tane sikke gümüşün ortasında hareket eder. Uç tarafta ya bir tane sistem habbesi vardır ya da kısa hitameler yapıyorum. Hitame vardır. Hitame ile bitirmişimdir. Oradan tutarım. Şu şekilde tespihi aşağıdan yukarıya yavaş yavaş çekerim. En tepeye geldiğimde yukarıdan aşağı şöyle bir temizlerim. Ondan sonra bu şekilde devam ederim. Ya da yine avucumda tutarım. Zaten bu şekilde çok sarkmaz. Sağdan sola eze eze, soldan sağa, tekrardan ara ara böyle severek, temizleyerek bir çekim zevkine, keyfine erişiyorum kendimce. Kendi sevdiğim tarzı da sizlere önermek istiyorum. Deneyimlemenizi istiyorum. O yüzden de hani kesimim de farklıdır. Fıçı değil, badem değil, yumurta değil, yumuşatılmış kesme değil, kapsül değil. Değişik bir kesim. İşte 8-12, 9-12, 10-12, 9-13 o ölçülerde genelde çalışıyorum. Ama şekli itibariyle 8-12 çeken, 9-12 çeken çekebiliyor, keyif alıyor çekerken. O yüzden diyeceğim yani böyle janjanlı bir tane imameden ziyade kısa tok bir imame. Çünkü imamemle işiniz yok. Sizin işiniz habbelerle, onları çekerken alacağınız çekim keyfiyle. Ben bu kısma odaklanıyorum. Bu kısım beni çok ilgilendirmiyor.
Yapılır mı? Yapılır. Buraya çok alengirli bir tane imame, hitame yapılır. Çok böyle kalem işçilikli yapılır. 15 bin lira paranızı alırım. 10 bin lira paranızı alırım. Yaparım yani. Ama amaç o değil. Şu son dönem itibaren de zaten sipariş almayacağım tesbihlerde. Çünkü sipariş oldu mu birincisi geriliyorum. İşi rahat yapamıyorum. Tamamen ticari bir şeye dönüşüyor. Rahat çalışamıyorum. Bir de ister istemez işte o ustalık, o insan o fıtratından kaynaklı işte o para daha çok olsun, işte ölçü tam tutsun, daha fazla para alayım, işte kusursuz ölçülerde bir tespih yapayım, daha pahalıya satayım. Beni gerdi ve geriyor. O yüzden ben freestyle çalışıp gümüşlü, yeri gelecek malzemesine göre geçen dediğimde dün bir çubuk bir objeden, kahverengi olan bir objeden bir tespih yaptıydım. Onun şimdi mesela malzemeler müsaade etti. Oturdum sistem yaptım. Çünkü başka malzeme kalmadı. Ama şimdi bazı bakalitlerde bunlarda da tabii ki sistem yaparım, çıkartırım ama sistem oldu mu? Şimdi ben 33 habbe, 35 habbede bitiriyorum. Sistemli yaptığınızda 40-45 habbeye çıkıyor bu. O 40-45 habbeyi ana şeyde baktığınızda bir de benim kullandığım ölçülerde 3 tesbih yerine 2 tesbihe düşüyor bu sefer. 2 tesbihe düşünce maliyetler artıyor, malzeme maliyetleri. O yüzden malzeme maliyetlerini düşürebilmek adına 3 tesbih yapabiliyorsam maksimum tesbihi hedefliyorum. Atıyorum 4 tane ya da 10 tane 12 tane habbe artıyor, artsın. Onları da benim bir kutum var. Onun içerisine katıyorum. Orada dursun, biriksin. Böyle farklı bir denemeler yapmak istediğimde aynı şu elimdeki gibi birleştiririm. Böyle değişik güzel desenler çıkan bir bakalit tespih yaparım. Onu da sizlerin beğenisine sunar, uygun fiyatlı satışa sunuyor olurum diye düşünüyorum. Neyse yine laf lafı açtı, yine çenem düştü. Atölyede olunca işte kimseyle konuşamıyoruz. <laughs> Bakın dostlar, beğendiğiniz tesbihler var ise de WhatsApp'tan iletişime geçin lütfen. Benim YouTube kanalımda aslında bilgilerim açık olması lazım ama açık değilse de 516 164 1707 WhatsApp'tan yazın. Görselini yakalayabiliyorsanız screenshot görseli paylaşın. Bu tespihe talibim diye satılmamış, sizden önce biri davranmamış ise satışını gerçekleştiririm. Teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Beğeni ve yorumlarınızı rica ediyorum. Videolar paylaşılabiliyorsa paylaşın lütfen. Daha çok kitleye ulaşalım. Herkes elinde benim tesbihim olsun. Ha, onu diyordum. Tesbihteki o çekim zevkini, tesbih elinize geldi, 3 gün çektiniz ama bir keyif almadınız çekiminden, tespihi bana geri gönderin. Orada tek rica edeceğim şey kargosunu size karşılattırıyorum. Gönderim kargosunu. Kargosunu ödeyip bana gönderirseniz paranızı iade ederim dostlar. 3 gün öyle bir deneme süresi gibi bir şey tutuyorum. Çünkü benim tespihimin ya bunun çekimi güzel değil denilip çekmecede son bulmasını istemiyorum. Sizin elinize iyi gelmeyen başka bir ele iyi gelir. Çekim zevkini alır. Size bu model iyi gelmez. Farklı yapacağım bir tesbih iyi gelir. O yüzden herkes çekiminden keyif alan tesbih çeksin. Özellikle benimkilerde keyif almıyorsanız da dediğim gibi kargosunu ödemeniz şartıyla 3 gün içerisinde size ulaştıktan sonra 3 gün içerisinde deneyin. Çekiminden keyif almadığınız tespihi bana geri gönderin, paranızı iade edeyim. Saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.